Ana ekran, sistem başlatıcı.
İyi günler arkadaşlar. Bugün burada baştan söyleyeyim. Farklı ve iki bölümden oluşacak bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz dosya yöneticisi artı. Yani bildiğimiz üzere bir uygulama. Uygulamanın adı dosya yöneticisi artı. Uygulamanın zaten adından da anlaşılıyor olacağı gibi klasik zaten bildiğimiz bir dosya yöneticisi. Ama bunun gerek benim için dezavantajlarını, gerek bunun ayarlarını, gerek USB algılama, harici USB sürücü ve SD kart algılama, otomatik algılama sistemini SD kartı gösteriyor olmasam da USB diski algılama sistemini uygulamalı gösteriyor olacağım. Uygulamaya geçelim.
Dosya yöneticisi artı. Uygulama kilidi. Uygulama baş, dosya yöneticisi artı.
Uygulamamız bu. Uygulamamızın önce ana ekranından başlayalım. Burada neler varmış? Birinci bölümde önce ana ekranı, sonra ayarları ele alıyor olacağız. Devam edelim.
Gezinti çekmecesini aç düğme.
Burası bildiğimiz bir gezinme menüsü. Ne için olduğunu da bilmiyorum. Keşke ayarlar ve analiz seçeneği için olsaydı. Ayarlar ve analiz için
Dosya yöneticisi artı. Diğer seçenekler düğme.
Bu diğer seçenekler tuşunu kullanıyoruz. Uygulamamızın arayüzü şu an arayüzdeyiz. Ana ekrandayız. Yani uygulamanın ana ekranındayız.
Ana bellek 32,3 GB, 64 GB.
Ana belleğimizi sanırım 32 GB kullanıyoruz. 64 GB içinden devam edelim.
SD kart kullanılamıyor, geçersiz.
Buna USB bellek sürücü takıldığında USB belleğin, tabi bendeki USB bellek sürücüsü şu an metal, sanırım Xerox markalı bir 32 GB bir USB bellek. Birazdan uygulamalı bir şekilde bunu uygulayarak gösteriyor olacağız. Devam edelim. Ana bellek ve SD kart. SD kart kullanılamıyor. Çünkü içinde bir SD kart birimi yok. Bunu da belirteyim.
İndirilenler 20 MB 4.
İndirilenler bölümü. Buradan mesela örneğin ben Google Chrome'dan bir APK indirdim şeklinde onu buradan görebiliyoruz. Örnek veriyorum tabi. Devam ediyoruz.
Görüntüler 119 KB 1.
Görüntüler varmış. Uygulamalı anlatmış olduğumuz için bu iyi oldu.
Ses 2 GB 385.
Arkadaşlar bunun 385 dediğine bakmayın. Bizim müzikler en fazla 370 kadar vardır. 370 kadar vardır da burada <clears throat> Çin menşeili olan Jieshuo ekran okuyucumuzun bazı ses paketleri de bulunuyor. Şu an benim kullandığım ses paketi de burada müzikler, yani sesler bölümünde kendini klasör içinde gösteriyor olmakta. Neyse, devam ediyoruz.
Videolar 220 MB 3.
Bu çok daha iyi oldu. Videolarımız da varmış. Tamam. Güzel. Devam ediyoruz.
Belgeler 1,5 MB 17.
Belgeler. Bunlar ayrı ayrı kategorize edilmiş durumdalar tabii.
Uygulamalar 1,2 GB 76.
Arkadaşlar bunlar root yetkisi olmadan buradan cihaz üzerine yüklü uygulamaları kaldırabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Bunda hiçbir root yetkisi falan istememektedir.
Yeni dosyalar 352 MB 28.
Yeni dosyalara, cihazımıza yeni gelen dosya türlerini buradan görebiliyoruz. Ses dosyası olabilir, APK, belge, metin dosyası olabilir şeklinde.
Bulut 7.
Bulut konumlarımızı buradan görebiliyoruz. Yandex, Dropbox, Box, Drive, OneDrive şeklinde.
Uzak.
Uzak cihazlarımızı buradan görebiliriz. Örneğin bir NAS cihazı olabilir şeklinde.
Ağdan erişim.
Burası da sanırım aynı şekilde olmalı. Ağdan erişim diyor. Devam ediyoruz.
Gezinti çekmecesini aç düğme.
A'dan eri uzak bulut 7. Yeni dosyalar 352 MB 28. Bulut uzak A'dan erişim. Gezinti çekmecesini aç düğme.
Arkadaşlar ana ekranımız bu kadar da burada uzak diye bir şey vardı.
A uzak.
Heh. Bu uzak butonuna girmeliyiz arkadaşlar.
Gezinti çek uzak yeni konum. Uzak bir konum ekle. Gezinti çekmecesini aç geri düğme. Gezinti diğer ana bellek 32,3 GB alt bulut 7 uz A'dan erişim. Gezinti A tara. Rastgele şifre seçim kutu gizli dosyaları göster seçim kutusu seçili değil. Geri düğme.
Arkadaşlar bunun
Gezinti çekmecesini aç düğme.
FTP erişimi de vardı ama nedense bulamıyorum. Neyse. Bunun FTP erişimi de var. Örneğin şurada bunu şöyle belirtebilirim. Hizmeti başlatıyorsunuz. Bir bağlantı giriyorsunuz. FTP başında FTP olmak üzere bir bağlantıdır. Chrome ve Google benzeri tarayıcılarda girebilirsiniz. Oradan telefonun içini direkt görebiliyoruz arkadaşlar. Telefonun içinden istediğimiz veriyi indirebiliyoruz. PC bilgisayarımıza veya tabletimize, başka bir telefona da olabilir.
Dosya diğer seçenekler düğme. Ayarlar. Dosya yöneticisi artı.
Ya da bir dakika.
Geri düğüm. Dosya diğer seçenekler ayarlar.
Ayarlar var birinci menüde.
Analiz et.
Analiz butonu var.
Yenile.
Yenile butonu var. Ha. Arkadaşlar bu yenile butonu ne işe yarıyor? Bunu bilgilendirmeliyim. Bu yenile butonu, ben buraya bir APK dosyası ekledim. Ses dosyası ekledim. Metin dosyası ekledim. Zip, RAR, Word, PowerPoint slide ve benzeri bir şey ekledim. Olabilir. Her neyse olabilir. Bunu görmüyor arkadaşlar bazen. Yenile butonuna basıyoruz. Şu şekilde hatta uygulayalım.
Dosya yöneticisi artı.
Şu yenile butonuna basıyoruz ve buradaki dosya görünüyor. Buradaki yeni dosya görünüyor.
Dosya diğer seçenek ayar an, yenile ayarlar yenile ayarlar.
Başa döndük arkadaşlar. Şimdi ayarlarına girebiliriz.
Dosya yöneticisi artı.
Evet arkadaşlar, şu an dosya yönetici artının ayarlarındayız.
Yukarı git düğme. Ayarlar. Premium.
Şu arada ben şunu da belirteyim arkadaşlar. Bunun 1 yıl 6 ay ve kalıcı olmak üzere premium kullanıcı seçenekleri var arkadaşlar. İki abonelik seçeneği 6 ve 12'şer liradan oluşuyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Bunun kalıcı premium seçeneği de 20 liradan oluşuyor. 20,99 mu öyle bir şey. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Premium. Tema varsayılan.
Tema varsayılan, bu temayı değiştirebiliriz. De bu görenlerin işine yarayan bir şeydir. Biz buna dokunmayalım.
Varsayılan uygulamalar.
Burada varsayılan uygulamalar isimli bir şey var arkadaşlar. Bunun arşiv görüntüleyici, metin düzenleyici, video, fotoğraf, ses oynatıcı ve benzeri şekilde varsayılan temel bileşenleri bulunmakta.
Varsayılan uygulamalar. Dahili uygulamalar.
Dahili uygulamalar arkadaşlar. Dahili. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Dahili demişken
Resim görüntüleyicisi seçim kutusu seçili.
hatta bunları önce bir sıralayalım.
Video oynatıcı seçim kutusu seçili. Müzik çalar seçim kutusu seçili. Metin düzenleyicisi seçim kutusu seçili. Bildirim ayarları. Resim görüntü dahili uygulama varsayılan uygulama varsayılan uygulamalar.
Bu varsayılan uygulamalara girelim arkadaşlar. Bu dahili uygulamalarda zaten onları sıralayabiliyoruz.
Yukarı varsayılan uygulamalar. Uyumluluk modu açık, anahtar açık. Application, VND, Android, Package Archive. Ek paket yükleyici. Paket yükleyici, sil düğüm, application, zip.zip dosyaları şu konuma çıkart, dosya yönet, sil düğüm, video, quicktime.mov fotoğraflar, sil düğme, yukarı git düğme. Dosya yöneticisi artı.
Evet arkadaşlar, buradaki bazı ayarladığım şeyleri gördünüz. Ya da anlatımı dinleyince duyar ve görürsünüz.
Bu bir ekran kaydıdır. Bunu belirteyim yine.
Varsayılan uygulamalar.
Arkadaşlar bir de bunun için yüklenen bir eklenti var. File URL Plugin isimli bir eklenti. Onu da bu uygulama açılmayan bir şey. Bu bir eklenti gibi sayılabilir. Bunun uyumluluk modunu kullanmak için bu eklenti gereklidir. Birazdan onu size gerek Play Store'dan ya da mümkünse ayarlardan, uygulama yöneticisinden gösteriyor olacağım. Devam edelim.
Dahil resim görüntü metin düzen bildirim ayarları.
Bildirim ayarları diyor. Burada bunlar önemli. Olduğu kadar önemli.
Bellek dolu depolama alanı %98 dolu olduğunda göster.
Depolama alanı %98 olduğunda göster öğesi varmış burada. Bildirimlerden, bildirim başlığından sonra.
Geri dönüşüm kutusu ayarları.
Geri dönüşüm kutusu ayarları. Burada
Saat 5:45.
bunu bilenler buna alışkındır zaten. Özellikle de e-posta kullanıcıları Gmail, iCloud ve benzeri olabilir. Bunu biliyorlar zaten. Çöp sepeti işte.
Varsayılan olarak geri dönüşüm kutusu kullan seçim kutusu seçili değil.
Varsayılan olarak geri dönüşüm kutusu kullan seçili değilmiş. Ben bunun seçili olmasında çok istemiyorum zaten. Bu dosya yöneticisi üzerinden bir şey sildiğimde o direkt silinir. Kalıcı olarak silinir. Çünkü benim sildiğim şey muhtemelen bana lazım olan bir şey olmuyor.
Geri dönüşüm onayını göster seçim kutusu seçili geçersiz.
Geri dönüşüm onayını göster seçim kutusu seçili geçersiz diyor. Çünkü burada dediğimiz üzere ve belirtildiği üzere ben geri dönüşüm kutusunu kullanmıyorum. Devam ediyoruz.
Gelişmiş ayarlar. Navicon simgesini her zaman göster seçim kutusu seçili.
Arkadaşlar bunu belirteyim. Bu Navicon simgesi nedir tam olarak bilmiyorum.
Bunu bilenler <clears throat> olabilir. Devam edelim.
USB bağlantısını algıla seçim kutusu seçili.
Arkadaşlar bunu belki ikinci bölümde mutlak gösteriyor olacağım. USB bağlantısını otomatik algıla seçim kutusu seçiliymiş. Evet. Gerçekten de çok başarılı bir şekilde algılıyor USB bağlantısını.
Geçmiş göster seçim kutusu seçili değil.
Geçmiş göster seçim kutusu seçili değilmiş. Bu geçmişin herhalde dosyalardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Geçmişteki dosyalar falan işte onu gösteriyor. Öyle sanıyorum. Tahminlerimi paylaşacak olursam devam ediyoruz.
Sistem depolamasını göster seçim kutusu seçili değil.
Arkadaşlar bunu gösterdiğini sanmıyorum. Ben de göstermiyordu. Ben görmedim. Sistem depolamasını göster. Ben bunu görmedim arkadaşlar. Sizde bunu gösteriyorsa ne ala, bunu görebilirsiniz. Ben bunu görmedim mesela.
Dosya boyutu birimi GB.
Dosya boyutu birimi gigabyte. Gigabyte'mış burada. Bakalım bunu ayarlayabiliyor muyuz?
Dosya boyutu birimi iptal. Dosya boyut GB seçili. İp seçili değil. İptal düğme.
GIP var ve gigabyte var.
İp seçili değil. GB seçili.
Neyse. Bu gigabyte olarak kalsın arkadaşlar.
İptal. Dosya boyutu 1. GB seç. İptal düğüm. Dosya yöneticisi art. Sistem depolaması. Dosya boyutu birimi GB. Gelişmiş menüleri göster.
Gelişmiş menüleri göster diyor arkadaşlar burada.
Yerime ekle seçim kutusu seçili değil.
Yerime ekle. Seçim kutusu seçili değilmiş. Şöyle oluyor arkadaşlar. Burada siz bu yerime ekle sanırım bir dosya olabilir. Bir belge olabilir. Bir klasör olabilir. Siz bunu yerime olarak işaretleyebilirsiniz.
Ana ekrana ekle seçim kutusu seçili.
Arkadaşlar bu çok başarılı bir şey. Ben bunu uygulayarak gördüm. Herhangi istediğiniz bir dosya veya klasörü ana ekrana ekleyebilirsiniz ve kullanım sağlayabilirsiniz. Erişilebilir bir şekilde ve detaylı bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Devam ediyoruz.
Gizle, gizleme seçim kutusu seçili değil.
Bunun bir de dosya gizleme seçeneği varmış.
Evet, gizle ve gizleme seçeneği seçim kutusu seçili değilmiş. Devam edelim.
Farklı aç seçim kutusu seçili değil.
Farklı aç seçim kutusu seçili değil. Bunu istemiyorum zaten. Mesela ben bir dosya türünü açmaya çalıştım. Belge, metin, video, ses, görüntü olabilir. Bunu mesela farklı aç diyor. Ses diyor. Belge diyor. Video, resim şeklinde. Bunu bu türlerde yani bana bu uyarıyı gösteriyor. Ben bu menünün bu özellik üzerine olduğunu tahmin ederek bunu belirtiyorum. Devam ediyoruz.
Hakkında.
Arkadaşlar, ayarların sonuna geldiğimizi düşünerekten şurada bir ilerleyelim.
Hakkında sürüm 2.6.0. Yukarı git düğme.
Ayarların sonuna geldik arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Burada dosya yöneticisi artının ayarlarını uygulayarak anlatmış olduk. İkinci bölümde aynen devam ediyor olacağız.
Geri düğme. Dosya yöneticisi artı. 19 dakika kaydı durdur.